Çocuklar size acayip güzel bir şey getiriyorum. Şok olacaksınız şimdi. Bu ne?
Aa!
<laughs> Bu bir çikolata. Ama ayakkabı şeklinde yenilebiliyor, biliyor musunuz bu?
Kedi.
Şok oldunuz değil mi?
Ye.
Bir dakika bakın. Bakın bu aslında bir çikolata. İnanabiliyor musunuz bunun çikolata olduğuna? Yusuf ayağına giyebilirsin bunu, ayakkabı. Ama şaka yaptım, sakın giymeyi falan deneme. <laughs> Bir de denersin falan.
Kızlara göre.
Bakar mısınız? Çok güzel bir ayakkabı hem de. Ne? Ne dedi? Gizli bir şey söyledi, anlamadım ne dedi. İnceleyin ayakkabıyı ama kesinlikle kırmak yok, tamam mı çocuklar? Çünkü onu yiyeceğiz sonra. Şimdi değil ama sonra yiyeceğiz. Sadece inceleyebilirsiniz.
Ama
Fatih Selim sen de al. Yusuf ver anneciğim, o da oynasın. Ama vermen lazım kardeşine, olmaz ki. Fatih Selim'e ver. Ah! Ne oldu? Ne yaptınız? Ben dedim ama birazdan yiyeceğiz onu diye. Kırdınız tamamen. Şuraya bakar mısınız? Çikolata ayakkabıyı kırdılar ya. Çocuklar niye kırdınız ayakkabıyı? Ne kadar güzeldi bu. Ne yapıyorsun oğlum? Daha da kırıyor. Artık zaten olan olmuş yani. Artık kırmışsınız. Aa, bir de taşlarla kırıyor ayakkabıyı. Şuna bak. Baksanıza şöyle yapınca kırılır mı? Bir dakika ben bir şey deneyeceğim şöyle. Aa, çok sert bir ayakkabıymış bu. Çok zor kırılıyor. Acaba tadı nasıl? Çikolatadan ayakkabı. Çok değişik değil mi? Aa, taş gibi, bakar mısınız? Neredeyse çekiç de kırılacak. Çok değişik bir ayakkabı bu ya. Ama mahvettiniz ayakkabıyı. Giyecektik biz onu. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum batırdınız her yeri. Hayır. Bak kapağıyla kırıyorlar. Nasıl yapmışlar bu ayakkabıyı acaba böyle? Nasıl şekil vermişler? Şuraya bakın, kırılmıyor bile. Bir dakika ben yapacağım.
anne kıracağım ama bu demir kırılıyor.
Bak şimdi ben yapıyorum. Oo, sıktım. <gasps> Bakın kırdım. Gördünüz mü?
Kırarım.
Tamamen kırıldı.
Anne bak ne kadar kalın.
Hiçbir parçası kalmadı.
Anne bak ne kadar kalın.
Evet anneciğim, çok kalın bir çikolata. Tadı nasıl acaba? Tadı güzel mi? Birazdan tadına bakalım. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
O sakarı.
Bay bay.